Evet arkadaşlar, bugün Sable'la birlikteyiz. Bakalım oyun nasılmış. Hemen yeni oyun diyoruz. Bir ilk bakış olarak oyunu inceleyeceğiz. Bu da save file mi seçtirecek bize? Ha, böyleymiş. Tamamdır. Çok beyaz ekran olması gözümü bayağı bir aldı şu an. Yükleme ekranındayız. Oyunun 2 GB'lık bir boyutu var. 230 TL'lik bir Steam'de fiyatı bulunmakta şu anda. Galiba zam gelmiş ama ya. Önceden böyle bir fiyatı yoktu. Evet. Çok güzel bir böyle hafif hani yarı çizgi yarı böyle şey gibi bir görüntüsü var. O çok hoşuma gitti. Vay. Şöyle bir görüntü alalım. Karakterimiz hani konuşuyor mu acaba? Konuşabiliyor mu? Yoksa her şeyi konuşmadan mı yapacağız? Derken başladık. Veya S'den yürüyoruz. Vay. Çok garip, ilginç bir yönetim şeyi var. Her oyun gibi değil. Bayağı hoşuma gitti. Space'e jump. Tamam, güzel. Ha, climbing de var. Tırmanma da varmış. Vay. Ama buradan ha şurada merdiven var. En sonunda dışarı çıktık. Oo. Yani buradan direkt aşağı mı? Ha, böyle tamam. Shift'ten koşuyoruz. Herhangi bir düşman ya da bir şey yok galiba bu oyunda. Bildiğim hani birini vurma gibi bir şey. Sadece keşif amaçlı oynuyoruz galiba. Ya da puzzle tarzı şeyler olacak galiba.
Çadırın olduğunu senin maskende görebiliyorum falan diyor. Biz de biliyoruz biliyoruz falan filan diyelim. Bu kısımlara biraz hızlı geçelim. Asıl ben hakikaten oynanışı merak ediyorum. Daha fazla bize mekanik ne sunabilir diye oyun. Ha, geri döneceğiz dedi ona. Ona konuş dedi. Şuradan nereye geçeceğimize bakıyoruz. Aa, Hilal'miş ismi lan. Bir küçük bir taş verdi diyor. Ne o? Ne taşıymış? Onu Hilal'e sor, o daha iyi bilir falan dedi. Evet, fısıldayan taşlar görevimiz. Onun üstüne çıkabiliyoruz mu? Çıkıyor. Aa, düştük. Neyse. Gliding Stone'u aktif et diyor. Bize de onu nereden aktif edeceğiz? Burayı gösteriyor gideceğimiz yer olarak. Oran nere hakikaten ya? Oha. Bayağı bayağı uzak. Bir araç gibi bir şey olsaydı güzel olurdu ama. Yani bizi ilk böyle başlarda ilk görevlerde bir oyunun böyle uzağa böyle götürmesi çok gıcık hakikaten yani. Bu tip şeyler hoşuma gitmez yani. Ya da bir araç ver bize, öyle gidelim. Çünkü bir açık dünya oldu bunun bir kesin yani. Hani yani yürüyerek her yere gitmemiz zor.
Evet, sonunda geldik. Çok şükür geldik ya. Şimdi buradan tırmanacağız galiba. Mor şeylere bakılırsa. Biraz burada dinlenelim. Aa yok, yetmeyecek. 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 O zaman şöyle tırmanalım. Gene yetmez ya. Yok yani. Buraya yetebilir ama belki. Şöyle yapalım. Ha, tamam, buradan olur. Bir dakika. Bir dinlenelim. Evet, altara geldik. Sulak. Aa, ne oldu lan?
Evet, taşa bir şeyler oluyor diyor oraya yaklaştığımda diyor, yani şeye doğru, sunağa doğru taş böyle kalp atar gibi bir şeyler oluyor diyor. Korkuyor muyum diyor, heyecanlandım mı diyor ya da bu şey doğru mu hissettiriyor? Bence de doğru hissettiriyor diyelim bu şey. Doğru yere geldik yani o açıdan. Bu taş bize kesinlikle bir şeyler yaptı ama ne yaptı? Özel yetenek mi verdi yoksa bir araç mı verecek bize, ne bileyim artık. Araç verse bence daha iyi yetenek. <laughs> Bakalım ne olacak. Hafif bu tip şeylere bir Zelda havası var oyunda ama çok yok ama var. En yakın bir Zelda havası var oyunda. Diğer oyunlara kıyaslarsam. Daha farklı tabii ki bir grafik yapısı da çok ona benziyor. Tabii daha farklı ama. Evet, şimdi gidiyoruz geri. Ha. Ha, gliding özelliğini doğru, orada glide yazıyor. Havada süzülme özelliği veriyor bize. Vay, iyiymiş, güzelmiş. Baya baya güzel ve o gliding yaparken staminadan gitmiyor. O da güzel yani. Oradan aşağı düşsek geri dönmesi bayağı sıkıntı olurdu. İyi ki düşmedik. Vay. Ve geri dönüyoruz oraya. Hadi bakalım.
Yani şurayla şuranın arasındaki mesafenin bayağı uzak olması hakikaten. Yani ileride de bir şey yok gibi galiba, burası bir kısım. Belki diğer haritalar başka yerlerde vardır, onu bilmiyorum ama en azından gidiş geliş olarak burada mesela bunlar uzun süredir yaşıyor gibi. İnsan şuraya bari, vay kayma mekaniği de hani daha iyi bir gidiş yolu yapar, kolay gitme yolu gibi bir şey yapar bari. O da yok. Heh. Koş babam koş. Aa bir dakika. Lan araç vardı da biz mi binmedik? Bu araç değil mi? Aa daha yeni mi gel diyor bize yoksa? Ulan binilmiyormuş. Binilseydi var ya ne söverdim ama var ya. Bu galiba bu araççı. Abi ver bize şu araç, gözünü seveyim ya. Geç geç geç. Your bike diyor. Oha. Hadi lan bizim mi? Tutorial mı? Tutorial'ı geç ya da neyse, başka türlü vermeyecek o tutorial'ı. Ben bir deneyeyim dedim. Oh be abi çok şükür. Oraya başka türlü gidilmez yani. Bu araç bayağı iyi oldu. Tamam güzel. Bunu artık kullanırız. Biz geri görev yerine gidelim. Gerçi görev yerine bu adam mı? Adam gösteriyormuş. Tamam. Come back after you drive the sand cutter through the ring. Ring dediği ha, halka gibi bir yer varmış. Şura. Tam önümüzdeki yer. Tamam. Tamam geri dönüyoruz.
Şimdi karşıya mı gideceğiz gene? Completed diyor. The ceremony diyor. Hani onlar orada. Whispering Stones. Show Bilal the activity gliding stone. Tamam, Bilal'in yanına bir gidelim. Bilal buradaydı değil mi? O da bayağı heyecanlanmış bu taş aktif olduğu için falan filan. Evet arkadaşlar, kısacası oyun böyle görev yaparak şey yaparak hani devam ediyor ama hani ben burada biraz kısa keseceğim çünkü oyununu pek sevmedim arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim ama hani bu tip oyunları sevenler aranızda hani varsa biraz daha hani Zelda vari hani desem daha doğru olur. Şöyle biraz gezelim ileri doğru, ilerilere bakalım. Görevler böyle devam ediyor. Açıkçası ne hikayesi pek ilgimi çekti ne oynanışı ama grafik yapısı dediğim gibi farklı, her oyun gibi değil. O açıdan bir denenebilir. Ama kesinlikle 230 lirayı hak edeceğini düşünmüyorum. İndirimde belki 50 lira falan olursa bir deneyin derim. Alın. Zaten 2 saatlik iade hakkınız var. Bir en azından bakın arkadaşlar. Oyunun bana gönderenlere de tabii ki Sable'a çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bayağı hani tabii ki gene dediğim gibi çok da aşırı kötü olmasa da bir şans verilebilir ama bu fiyata alınmaz. Ben onu söyleyeyim yine de çünkü hani zaten açık açık istediğimiz gibi bu oyunlar hakkında yorum yapabilmeyi arkadaşlar imkanı bize hani sunuyorlar. Bayağı açık hani konuşun diyorlar. Ben de elimden geldiğince açık hani sizlere konuşmaya çalışıyorum ve genel olarak hani baktığımız zaman maalesef bu fiyatı hak etmiyor bizim ülkemizde <laughs> yani desem daha doğru olur. Çünkü oyun 10 euro olsa mesela yurt dışında fiyatı ne kadar bilmiyorum ama 10-15 euro olsa alınır oynanır. Onlar için ucuz ama bizde bazı oyunları maalesef arkadaşlar öyle hani her şeyi alma imkanımız olmuyor. Ama tabii fiyattan oyun gömme olayı var. Tabii ki fiyattan oyun ben gömmüyorum ama Ya şimdi bu oyuna da 1000 lira deseniz mesela kim alır? Yani hani mesela öyle düşündüğünüz zaman bizim ülkede biraz o oluyor arkadaşlar. Ben de biraz uzattım farkındayım ama benim diyeceğim, ben gene tabii ki tüm şeffaflığıyla tüm olayları arkadaşlar sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi bir alın, demosu varsa demosuna bakın, indirimde bir alın deneyin. Belki de hakikaten seversiniz. Zaten sevdikten sonra siz bu oyunu ya da bu tip şeyleri sevdikten sonra hani verdiğiniz paranın bir önemi kalmıyor arkadaşlar. Seviyorsanız 200 lira da verilir. Kısacası bu kadar basit aslında sonuç. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer oyun videolarında şimdilik görüşürüz. Abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın.